Selam canlar, satılıktaki kadroyu sunayım. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah keyifli bir video olur. Şöyle içeride kendini gösterenlerle başlayalım. Şurada bir tane, bu ne? Sinekli mavi mi? Çakmaklı mı? Kuş güzeli, atla. Lastik top 2. Ne ikisi ya? 1. 1. Şurada bir çakmaklımız var. Arap sen geç içeri. Geç. Sen bize mutluluk vermeyeceksin. Geç. Şurada yine bir çakmaklı var elimde. Dişiye benzer. Fena. 2. Başka oyunlu olarak hatırladım. Şu ayna kuyruk mavi vardı galiba. 3. 3. Çok güzel. Var mı başka? 3. Oyunlu. 12 tane kuş yapalım abiler. 3. Şu beyazları çıkartalım sahaya. Şurada bir, bu da aynalıydı herhalde. Mavi var. Miski dişi var. Bakın çıktı dışarı. Beyazlar dışarı. Abiler beyazların çok sağlıklı. İşlerinde bir takım kuş güzeli limonlar var. Anaç. Takım 12 tane kuş. Videoyu kısa tutacağım biraz. Rahatsızım. Bu beyazların içinde de oynayan çıkar. Bu beyazların içinde de oynayan çıkar. Bunların hepsi sadece 1000 lira abiler. 1000 lira. Para değil. İnan ki para değil. Alamıyoruz biz mezatlardan, kümeslerden alamıyoruz. Verdiğimiz paraları beğenmiyorlar. Verdiğimiz paralar yetişmiyor. Alın. Uçurun, kaçırın. Bakın. Beyazların fizikleri de çok güzel. Öyle tırışka değildir ha. Beyazların içinden de oynayan çıkar. Ama gösterirler mi bilmiyorum kendilerini. Miski dişim çok güzel bakın. Kuşlarımız güzel abiler. 12 tane kuş. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. Hepsi oyun kuşu. İçlerinde süs kuşu yok. Psst. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Psst, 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 psst. Hadi poz verin çiz. Bu kadar. Kuşların bit ilaçları verildi, banyoları yaptırıldı. Pamuk gibiler şu anda. Pamuk gibiler sizi bekliyorlar. Hepisi oyunlu, hepsi motor. Hepisi oyunlu, hepsi motor.
Alın yem de atayım size. Hepsi pamuk gibi abiler. Arkadaşlar hepsi pamuk gibi, pamuk. Bit ilaçları verildi, banyoları yaptırıldı, ilaçları verildi. Hepsi pamuk gibiler. Alacaksınız, uçuracaksınız. Başka bir şey yok. Çifte arka tepe limonlarım çok güzel. Bakın anaç takımlar. Hemen kapatın onları. Hemen yavru yumurta yapmaya başlasınlar. Daha ne olsun arkadaşlar. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Limonlar, süt beyazlar, maviler, miskiler, çakmaklılar. Bak mavilerin ikisinde de ayna kuyrukluk var. Onda da var sanırsam. Bu kuşta da var. Oyun taklasını gösterende de var. Şu mesela boyalı olan, kanadı boyalı olan mavi, ayna kuyruk mavi dişi çıkarsa o iki ayna kuyruğu takım yapabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen videoları beğenelim. Es geçmeyelim. Allah rızası için es geçmeyelim. Videoları beğenelim. Safları sıkı tutalım. Şeytan girmesin aramıza. Ümmeti Müslüman. Safları sık tutalım. Cemaat. Bak o beyaz da o dişiye yürüyor. Yürü koçum benim be. Yakışır be. Bak bak gümbür gümbür kuşlarım. Gümbür gümbür. Kıskananlar çatlasın. Maşallah deyin. Maşallah deyin. Subhanallah deyin. Barekallah deyin. Hadi bakalım. Nazar değmesin kümesimize.